Son tura geçiyoruz artık 5. tur. Burada kazanan belli olacak. Final turuna çıkacak kişi, takım belli olacak.
Hadi gençler.
Ve bu turumuzun adı da İnsan Sarrafı. İki tane ünlümüz var. Bir ünlümüzü soracağız, bir ünlümüzü de size soracağız. O ünlümüzün çağrıştırdığı 5 şeyi soracağız. Her cevap 250 puanla 2500 puan bonus kazanabilirsiniz. Çok iyi düşünün. 5 cevap var bu sefer 250 puandan. Yine önce grup maşallah başlıyor. Geliyorum yanınıza hazırsanız. Artık kimin kazandığı belli olacak.
Hadi bakalım. Hazırız.
Finale çıkacak takım belli olacak.
Tamam. Alıyoruz.
Konsantre olun ne olur.
Alıyoruz.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Sorumuz gelsin lütfen. Haluk Bilginer deyince akla gelen 5 şey cevapları görelim. Süremiz başladı.
Masumiyet.
Masumiyet, tiyatro, harika, oyun, sen, Oscar,
Tiyatro. Oyun. Oscar.
Süt.
süt,
Esra Özgenç.
Esra Özgenç,
Nükhet Duru.
Nükhet Duru. İyi düşünün, Haluk Bilginer'i düşünün, son dönemleri düşünün.
Şahsiyet değil.
Şahsiyet, Alperen. Haluk Bilginer'le ilgili şeyleri düşünün. Siz görünce ne canlanıyor kafanızda onu düşünün.
Okul.
Okul,
Oyun.
oyun,
Tiyatro atölyesi.
tiyatro,
Televizyon hayatı.
televizyon, Alperen.
Yok ya.
Geç.
O.
Konuşmasını düşünün, tipini düşünün.
O. Oyuncu.
Oyuncu.
Ah.
Tamam.
Evet, son anda bir tane daha bildiler.
Sıkıntı yok. 500 puan kazandınız. 4900. Daha onların cevaplarından da çalabilirsiniz.
Arkadaşlar.
O yüzden inşallah bakalım, bakacağız.
Arkadaşlar bütün olayı değiştirebiliriz. İyice düşündünüz. 3 tane boşta seçenek var. 750 puan var ortada. Size inanıyorum. Bu sefer bak hiç dolmalık bir durumumuz yok. Çok <laughs> çok gerginiz. Çok önemli.
Evet.
Begüm umutsuz bakıyorsun ama sen de cevaplar vardır. En emin olduğunuzdan başla.
Tatlı Hayatlar.
Tatlı hayat.
Tatlı Hayat mıydı? Evet.
Bravo.
Suç.
Gaza geldin.
<laughs> Yine çok gaza geldim.
Gaza geldin. Gaza geldin suç diye.
Bak çok ani gaza geldi.
Bilmiyorum yani, başka bir fikrim varsa onu söyleseydim. Ben onu biliyorum ya.
Diye E olanı biliyor muydunuz?
Başka ne olabilir?
Söz olabilir mi?
Hı?
Ses. Ses mi?
Ses.
Ses mi?
Ses.
Seslendirme sanatçısı.
Ses değil mi?
Yani
Tabii.
Seslendirme sanatçısı.
Seslendirmeci, doğru.
seslendirme. Çok da
Seslendirme sanatçısı.
Seslendirme.
seviyorum Haluk Bilginer'i.
Ses. Tüh ya.
Ve Emmy ödülü.
Ses.
Ve Oscar'ı
Evet.
Doğru, Emmy ödülü var.
tahmin edince ben bulursunuz zannettim ama Emmy ödülleri Haluk Bilginer Emmy ödülü almış. Şahane bir Sanatçımız.
Sırada beyaz yakalıların sorusu var.
Bizde. Çok şu an.
4200 puana, 4900 puan.
Evet, gerçekten son dönemde bu kadar
Zor
Bakın takılmayın.
çekişmeli. Yani program yeni başladı ama çok çekişmeli bir durum var şu an. Çok kritik. Gelecek 5 tanesi. Karşıya kaç tane bıraktığınız da acayip önemli.
Tamam.
Eğer siz şu an hesabını yapamayacağım. 250 puan bir tanesi. Oraya puan bırakmadan.
4 tane 4 cevabı bilirseniz kesin siz kazanıyorsunuz. Eğer 3 cevabı bilip ikisi bize kalırsa ikisini bilirseniz biz kazanıyoruz. Hatta birini bilirseniz bile biz
Direkt dördü.
Onların da bilmesi gerekecek falan. O yüzden.
Dördü.
Evet arkadaşlar son sorudayız.
Abi lütfen arkadaşlar.
4 cevabı 5'in 4'ünü bilirseniz finaldesiniz.
Biz dua etmeye başlıyoruz artık.
Evet. Sakın stüdyoda da sessizlik ama kimse aklına geleni bile söylemesin. Son bakalım ünlümüz kimmiş? Gelsin bakalım. Melisa Vargas deyince aklınıza gelen ilk 5 şey. Cevapları görelim.
Çok iyi.
Süremiz başladı.
Voleybol.
Voleybol.
İzmir.
İzmir.
Manşet.
Manşet.
Mükemmel takım.
Mükemmel takım.
Beyaz.
Beyaz.
Erik Dalı.
Erik Dalı.
Masör.
Masör.
Pas yani Esra.
Evet. Esra.
Beyaz.
Evet.
Manşet.
Malatya.
Malatya. Bravo.
Wow.
Evet, daha var süremiz. Hadi Ümit.
Malatya.
Malatya dedi bir daha.
Ekip kolu.
Ekip kolu.
Beyaz.
4, 3, 2, 1.
Biz kazandık şu anda. Danana, danana.
Arkadaşlar hep doğru yerlerde gezdiniz. Yani hadi söylesin,
Yine cevap alacağım size.
Abi hep beyaz diyorsunuz Allah
söylesin buldunuz yani hepsini aslında.
Önce bir takımıma soruyorum. Şimdi kazandık, bu
Evet,
Bizde.
kesinleşti. Önce büyük bir alkış istiyorum Grup Maşallah için. Finale kalan takım Grup Maşallah oldu ama cevaplarımızı da alıyorum.
Ben de olmuyor ki sadece bu iş.
Milli takım.
Milli takım.
Milli takım ya, ona M ne takım dediniz?
Süper.
M takım dediniz.
Uzun boy.
Uzun boy.
Müthiş takım dediniz ya.
Süpersiniz.
Uzun boy.
O yok.
Bilmiyorum.
O yok.
E'yi bilmiyoruz. E'yi tahmin eden var mı?
Onu da çok yaklaştın mesela sen.
Erik Dalı dedi o.
Erik Dalı'nı kimle oynuyor?
Ay, Ebrar Karakurt. Aa.
Yakındınız yani, anladın mı? Yani hep böyle bir çağrı, müthiş takımdan milli takım Ebrar Karakurt, uzun boy falan hepsi çıkardı.
Neyse, yendik
Bütün voleybol milli takımımıza da buradan selam söylüyoruz. Hepinizi çok seviyoruz.
Evet.
Ay, büyük bir alkışlar size.
Evet.
Gerçekten bu kadar çekişmeli yarıştığımız için ben de heyecanlandım.
Gerçekten heyecandan bayılacaktım. Çok
Ben de.
Gerçekten istedim de.
çekişmeliydi ya.
Biraz da bizi övelim.
Biraz da maşallah.
Evet.
Genciz güzeliz çıtırız hallettik.
Maşallah. Genciz güzeliz çıtırız dedik.
Biz...
Saçlarımızı savuruyoruz.
Ya şurada timsah yürüyüşü yapamadım ya, ben ona yanarım biliyor musun?
Sen yine yapmak istiyorsan yap aşkım.
İstemiyorum işte, olay o. Yani zaten istemiyordum ama ya eğer kazansalardı yapacaktım. Ama çok güzel yarıştık. Hakikaten heyecanlandık.
Evet.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Alkışlar beyaz yakalılara gelsin. Çok teşekkür ediyoruz
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
bizlerle olduğunuz için bugün. Bütün WhatsApp grubuna, ayrıl da gele bütün ekibe selamlarımızı söylüyoruz.
Selamlar. Ekibin geri kalanı da lütfen yarışmaya gelsin. Hepinizi tanışmayı çok isteriz.
Söyleyeceğiz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz vallahi. İyi ki geldiniz. İyi ki yarıştınız.
Tebrikler.
Çok güzel bir
Tebrikler. Çok güzel
Grup
yarışmaya geçirdik.
yarıştınız.
maşallah'la finale gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet, final turuna Grup Maşallah'la birlikte hepiniz hoş geldiniz. Şimdi final turunda gerçekten tam 200 bin lira kazanma şansınız var. Şimdiden başarılar diliyorum. Çok konsantre olun, iyi düşünün. Kazanacağınıza inanıyorum güzel bir paralar. Seni artık babanın ve ablalarının sponsorluğundan kurtaracağız seni.
Amin Allah'ım inşallah.
İnşallah yarışmayla birlikte.
İnşallah maşallah.
Bence çok borcu var. Kazandığını öğrendiği an dörtte birine direkt TV8'e noter yollayacaklar beni. Bizim diye.
<laughs> Babası ablası.
Aa, canı feda olsun derler, şöyle demezler.
Ablası bizim dedi ben. Vallahi demezler mi?
Yemez, hiç demezler.
İşte babalık, işte ablalık ya.
Bence de demezler. Ablalar öyle.
Böyle bir
İşte böyle.
Beni de ablam büyüttü, bu hale getirdi ablalarım.
şey istiyorum. Benim ablam yok.
Ne ne ne.
Nı nı. <laughs> Şimdi final turunda 4 tane sorumuz var. Birinci sorumuz birinci yarışmacımız için ve bir cevap var. İkinci soru ikinci yarışmacımız için 2 cevap var. Üçüncü soru senin için ve 3 cevap var. Dördüncü soru da Alperen senin için ve 4 cevabı var. Efendim, hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Heyecanlıyız, hazırız.
<laughs> Her cevap 10.000 lira değerinde. Ondan sonra 60 bin lira kazanırsanız 60 bin lira baraj, 60 bin lira geçtiğiniz andan itibaren süper finale kalma şansınız olacak. Heyecanlı 200 bin lira kazanma şansını siz de yakalamak isterseniz tv8başvuru.com'a başvurabilirsiniz. Mesela ablaların hemen başvursunlar bence.
Ben de.
<laughs>
Evet. Bence de aynı fikirdeyim.
Dört abla çok güzelmiş ya. Vallahi güzel.
Çok güzel.
Dört kız kardeş.
Ablalar grubu.
Evet.
Ben de oraya karşısına dört erkek kardeş bulurum.
Yine benim takımım.
Kapışırız.
Kapışırız.
Hazırım.
Süper, ben de hazırım.
Broşumu alır gelirim.
O zaman hazırsak, hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Hazırız.
İlk sorumuzu alacağım bak, kesin hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Tamam.
Bugün benim doğum günüm.
Ne?
Evet.
Hadi be.
Pastamızı alıyoruz.
Son dakika patlattım şeyi.
Pastamızı. Tamam, artık doğum günün için, senin şansın için yarışmaya başlıyoruz.
Evet. Benim için yarışacağız, tamam mı? Gelsin.
İlk sorumuzu gelsin lütfen. Futbol maçına giden insanlar nokta nokta yaparlar. Cevabı görelim önce. Süremiz başladı.
Tezahürat.
Tezahürat doğru, süper.
Bravo.
Helal olsun.
Çok güzel başladınız. 10.000 lira sizin. 10.000 liranız oldu. Evet.
Evet, doğum günü kızı geliyor.
Gel tamam.
Hazır mısın?
Heyecanlıyım.
Heyecanlısın. Sakin ol.
Halledeceğiz. Genciz güzeliz çıtırız.
10 bin liranız var.
Genciz güzeliz çıtır çıt.
Haydi bakalım. Timsah yürüyüşü gitti benim. Evet. Hazırsan sorumuz gelsin bakalım.
Hazırım.
Çocuklar okul çağına gelmeden önce nokta noktayı öğrenirler. Cevapları görelim. Süren başladı.
Yürüme.
Yürümek.
Konuşmak.
Konuşmak.
Müthiş.
Çok iyi.
İşte bu.
Benim 4 tane yeğenim var benim.
30 bin lira kazandınız. Oh süper.
4 yeğenim var.
<laughs> İkisi de yolda.
4 abla 4 yeğen. Daha ne olsun?
Bu yarışma için üremişler ya.
İkisi de yolda, harika.
Evet.
Böyle bir şey olamaz. Her cevap var gerçekten.
Bizden daha çok üreyen bir aile görüyorum. Helal olsun gerçekten.
Aynen öyle.
Çok güzel. Tebrikler. 30 bin liranız var artık cebinizde arkadaşlar.
Evet, çok şükür.
Tebrik ediyoruz.
Çok şükür.
Evet.
Şimdi daha kritik bir yere geldik. Baraj yerine geldik. Bakalım barajda geçebilecek misiniz?
Hazır mısın Betül?
Evet.
Üçüncü sorumuz gelsin lütfen. Nokta nokta kase ile servis edilen bir tatlıdır. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Sütlaç.
Sütlaç, pırasa, Alperen sende.
Pırasa.
Arabaşı.
Arabaşı,
Ayran.
ayran, kase içindeki tatlıları düşünün.
Pırasa.
Pırasa,
Puding.
puding, süper. Sen de devam.
Araba.
Araba, Alperen sende.
Andaç.
Andaç,
Ayran.
ayran,
Sütlü Nuriye.
Sütlü Nuriye.
Ağır
Kasenin içindekileri düşünün.
Araba.
Oo.
Evet.
Sıkıntı yok, tamam. Şimdi buna bastığınız için 7 saniyeniz var. Önce dördüncü soruyu açacağız zaten.
Ne bu ya?
Tamam.
Dördüncü soruyu açtıktan sonra oradaki cevapların belki hepsini bilirsiniz.
Allah'ım inşallah.
Şimdi dördüncü sorumuz gelecek Alperen. Sana gelecek. 4 tane cevap var. 7 saniye süremiz var. Hızlı olman lazım.
Evet.
Eğer bilmiyorsan uydur bir şey, hemen geç. Dördüncü sorumuz gelsin lütfen. İnsanlar modlarını değiştirmek için nokta nokta yaparlar. Cevapları görelim. Önce süremiz başladı.
Sahil yürüyüşü.
Sahil yürüyüşü. Sen de.
Tatil.
Tatil.
Alışveriş.
Alışveriş. Bir tane bildik ama süremiz bitti. Maalesef 30 bin lira kazandınız.
Ya.
Olsun, 30 bin lira kazandınız.
Evet.
Evet.
Öyle.
Doğum günün için 30 bin lira güzel yani.
Evet.
Bunlar, bu aslında zaman olsaydı bunları bilirdiniz ya. Şimdi düşünün bakayım.
Şu an bence de bunları bilirsiniz.
İnsanın modern değiş. Asıl tatlıyı bilirsiniz oradaki.
Aa neydi ya?
Tatlı neydi ya?
Aile tatlı.
Aşure.
Aşure ya.
<gasps> Annem çok yapar. Ben şu an
Aşure.
Aşure gerçekten
dayak.
Bak bakalım şimdi annem bir daha yapıyor mu sana aşure?
Ben de çok severim.
<laughs> Hayatta yapma sen bunu,
Aşure ya.
Aşure.
hayatta hak etmezsin der.
Annen çok sinirlenecek evde bunu izlerken
Bir de A ile
Kesinlikle çok sinirlenecek.
var ya.
Durup dururken yapardı.
pırasa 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 deyip
<laughs>
Ya muhallebi bir şey
kasede bile.
Muhallebi evet.
anladık da aşure.
Aşureydi ya.
Yapar mı annen? Senin annen yapar mı çok? Aşure yer misin?
Yapar, çok yapar ve çok severim ben.
Ama
Çok seversin.
Benim de en sevdiğim tatlı.
Aynen, çok severim.
Devam.
Ben hiç sevmem.
Şimdi yedikçe aklına gelir aşure.
<laughs> Evet gerçekten.
Yedikçe.
Artık
İçimde bir şey kaldı.
<laughs> Kaseleyemezsin.
kaseleyemeyiz belki.
Dörtlüde
Artık elim.
Kazandan yeriz.
Dörtlüde ne var aklınıza?
vakit olsaydı hangisini bilirdiniz bir düşünün. İnsanlar modlarını değiştirmek için nokta nokta yaparlar.
İçin.
Çok bilindik ya. Ne yaparsın mesela? Modunu değiştireceksin.
Saçımı kestiririm.
müzik dinlerim.
Saç kestirme, müzik dinleme.
Yok.
Ha.
Müzik dinleme evet.
Evet.
Müzik dinlemek, saç
Başka?
Kitap okuma yok.
kestirmek, kuaföre gitmek aslında.
Saç yapmak.
Evet, kuaföre gitmek. Aa.
Kuaföre gitmek.
Kuaföre gitmek, evet, saç kestirmek.
S'ye
Sahil yürüyüşü.
Sahil yürüyüşü.
sahil yürüyüşü.
Sahil yürüyüşü bana mantıklı geldi ya.
Onu ben söyledim ama.
Sahilde yürüyüş. Onu söyledik zaten.
Ben söyledim onu.
Söyledik olmadı ama.
Ama bana mantıklı geldi ama o değil.
Ha.
Ne acaba? Sahil yürüyüşü daha genişlet bunu.
Spor yapmak.
Spor yapmak, evet.
Spor yapma.
Abeyda. Tüh.
Bu da kolaydı ya.
Evet, kolaymış bu da.
Vallahi
Vallahi.
Alışverişe gitmek ve kuaföre gitmek benim işimde.
aşure. Hep bunları bak, müzik dinlerken, alışveriş, kuaföre giderken hep bizi hatırlayın.
Evet. Evet.
Hep o gün 100 bin, 200 bin kazanabilirdik diye.
Hepsini hatırlayacağım.
Nasıl aşureyi bilemedik.
Gerçekten.
Artık oturup
Gerçekten
Aşure.
Aşureyi bilebilirdik ama
aşure.
Bence de bilebilirdik.
gerçekten ya.
Neyse nasip değilmiş.
bilinebilir bir şeymiş değil mi?
Ben en çok ona üzüldüm şu an.
Ben de şu an en çok ona üzüldüm.
Zaten onu bilseniz barajdı bir de ya.
Aynen.
Olsun. Gerçekten doğum gününde 30 bin lira kandınız. Olsun. Babana, ablalarına şu an en azından borcunu ödeyebilirsin.
Evet.
Bir miktar diye düşünüyorum.
<laughs> Ama
Borcunu ödeyemez de. <laughs>
Hani çok az.
yani biraz zor.
Çok az.
Yani bir gün paramı istemeyebilir, bir 5 gün para istemez. Bir ay para istemez.
<laughs> Bence de aynen öyle.
Öğrenci şeyle bir ay artık şey yaparsın, idare ederler seni.
Bir ay idare ederim. Aynen.
Çok tatlı bir takımdınız. Vallahi sizinle yarışmaktan çok büyük
Teşekkürler.
Biz de
Biz
keyif aldım.
burada
de çok keyif
30 bin lira.
olduğumuz için çok mutlu olduk vallahi.
aldık.
Nazilli'ye de
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
bekleriz bu arada.
Bütün o Nazilli'nin evet dağlarına, uzun ömürlü
Yağları balları yemek için. Uzun ömürlü insanlar.
Ballarına.
insanlarına vallahi gelmek isteriz.
<laughs>
Oraya gelip birlikte seninle aşure dağıtalım.
Nazilli'de pide yiyelim abi seninle.
He?
Pide yiyelim.
Pide yiyelim.
Çok güzel pidelerimiz var.
Abi Bafra pidesi abi ya. Ben
Öyle mi?
Yiyelim.
Samsun'un Bafralıyım
Aa, aynen.
Çok çok güzel.
lütfen.
Serme, baf.
Samsunluyuz.
Bafra pidesi.
Yalnız daha yeni Samsun'da oyuna geldik çift terapisiyle.
Vallahi.
Çok iyi
O kadar güzel ki
Değil mi?
pide ya. Bak
pide bak.
Ya.
Ben
Ya.
bir şey söyleyeyim mi?
Nazilli'yi yemedi ama.
Biz hep bunun şeyini yarışını yapıyoruz.
kavgasını ediyoruz.
Çok güzel gerçekten.
Bayağı iyi.
Bilmiyorum çok iyisini mi yedik ama
Çok
En iyisi.
o böyle kıtır kıtır olanı geldi.
İşte o kıtır kıtır olması lazım.
güzeldi.
Bak şu an acıktım bak öyle iyi bak.
Acıktın anlıyorum ama öncelikle sevgili Berna'nın doğum gününü kutluyoruz izin verirsen.
Aa, gerçekten mi?
Pastamız gelsin. Tabii ki de.
Gerçekten mi?
Ben şaka yapıyorsunuz sandım.
Gerçekten.
Bafra pidesi gelsin.
Bafra pidemiz geliyor. Helal olsun be.
Ekibimiz
Helal olsun.
Ekibimize bak, ekibimize.
Gerçekten.
işte çalışıyor be.
İyi ki Harikasınız.
O da.
Berna. Mum üfleyememiştim. İyi ki doğdun Berna.
İyi ki doğdun. Arkadaşlar utanmıyor musun ya?
Teşekkür ederim. Çok tatlı. Çok tatlı.
Ya.
Çok teşekkür ederim.
İnanamıyorum. Bu nasıl bir şey?
Arkadaşlar neyse.
Mükemmel. Ben bunu nasıl bitireceğim? <laughs>
İyi ki doğdun ben abi. Onu üfle, ben sonra alıp şat yapacağım onu.
Teşekkür ederim. Tamam.
Dilek tut, dilek tut.
Direkt tut. Pastan büyük olsun. Öyle tut.
Bravo. İyi ki doğdun valla.
Teşekkür ederim. Çok tatlısınız.
Çok sağ ol.
Çok sağ olun.
Sen istersen son bir Nazilli tekerlemesini sonra öyle kapatalım programı.
Yağlı yine yanlış başladım.
<laughs> Ben ezberledim.
Bir de beni göstererek söyleme şunu.
Yağlı.
Her seferinde beni görüp şaşırıyor, asabım bozuyor.
Yağlı.
Yağlı. Aa yanlış oldu. İlk başta da böyle girdin yağlı diye.
Dağlarından bal, ovalarından yağ akan uzun ömürlü insanlarımızın şehri Nazilli'miz.
Bravo.
Bravo, harika.
Bravo. Harikaydı.
Çok iyi.
Bak.
İşte
Ya inanmıyorum.
Ters
dağlarından.
Abi ekip çok dağlarından
söylüyormuşum ya.
Dağlarından ya.
Ya
ya
Ya bunu nasıl yanlış
ovalarından.
ovalarından bal.
Ters söylüyorum.
söylüyorsun? Delireceğim ya.
Bir de o kadar övünüyorsun
<laughs> Alperen bari doğru oku.
Ya bir şey küçük pasta verip bir de adamı yalancı çıkarıp yolluyoruz ya.
geldiğimizden beri ya. Kimse bilmiyor diye sallıyor.
Ama 30 bin lira verdim.
Gerçekten 30 bin lira verdik diye bu kadar yapılmaz ama insanlara yani.
30 bin lira verdim.
Keşke 10 bin lira verseydik de büyük pasta gelseydi. Şu yazıyı vermeseydik. Neyse.
Yok, çok güzeldi bence de.
Harika bir yarışmaydı. İyi ki geldiniz vallahi.
Evet.
Çok mutlu olduk.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyif aldık.
Biz teşekkür ederiz. Biz daha çok keyif aldık.
Aynen öyle.
Baksana şu ne kadar güzel bir takımım var ya.
Para
Birbirimizi övüp duruyoruz 5 dakikada.
Benim de takımım var. Benim de dağlarımda, bal yağlarımda.
Senin ne oldu timsah dört ayak? İki ayaklı timsahlarla programı kapatıyoruz. <laughs> Cevap Ver Türkiye'nin bugün de sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Nazilliler, Samsunlular, Bursalılar.